Abi hani hastaneden elemanlar gelecekti.
Onlar caydılar moruk. Ya şimdi Simay'la Bengisu geldi.
Ne yapalım o zaman, biz de mi?
Biz de mi ne Bülent'ciğim?
Yok bir şey, hadi ısınalım. Biz de mi ısınalım onu diyordum. Hadi.
Tamam abi, şimdi takımları nasıl yapıyoruz?
Hadi.
Yazı tura mı atışıyoruz yoksa adım mı sayıyoruz ha?
Fark etmez abi, boş ver.
Ne demek fark etmez? Her zaman nasıl yapılıyorsa öyle yapacağız. Bak ben yanımda para bile getirdim. Yazı tura atalım. Biz yazıyız.
Tura. Serkan gel moruk sen.
Aa ben?
Sen dur hayatım bir dakika.
Berkay gel abi.
E ben ne olacağım?
Sen, sen de dur hayatım, halledeceğiz. Dur. Dur halledeceğiz.
Cansu sen gel.
Hayatım.
Aşkım.
Bengisu sen gel babacığım gel.
Annemi yendim.
Tuğçe gel.
Özcan sen gel abi.
Abi sen de böyle gel.
E ben ne olacağım?
Aşkım sen hakemsin ya. Maçın bütün yükü senin omuzlarında. Al bu da düdüğün. Bak mis gibi. Heh.
E, tamam o zaman hadi başlayalım. Hadi.
Hadi. Başak. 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 Başak ne yapıyorsun? Kaleye geçsene, topu at hadi.
Pardon.
Ya oğlum.
Ne oldu şimdi ya? Offside.
Ay Serkan ne offside'ı? Bin kere anlattım offside offside.
Ya kafam karışıyor ya. Adam mı çizgi geçiyor, top mu çizgi geçiyor?
Ya yok abicim offside offside ne offside ya? Ya Simay ne yapıyorsun? Gole gidiyordum hayatım.
Ya bağcıkların açılmış düşüp dizini parçalayacağım diye şey yaptım ya.
Ya inanmıyorum sana Simay, inanmıyorum ya. Ya bunun için mi durdurdun ya? Hakem misin, nöbetçi öğretmen misin belli değil. Gole gidiyordum. Yapma Allah aşkına ya.
Evet anne ya, ne yapıyorsun? Gol atıyordu.
Tamam tamam hakemin kafası karıştı. Devam. Devam. Devam.
Hadi.
Gol! Gel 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 gel. Ay.
Bülent, bu da benden sana bacanak golü olsun.
Simay, aile işlerini görevle karıştırma. Sen hakemsin, tarafsızsın ya. Ayrıl oradan.
Ya ne oldu? Gol mü oldu?
Gol oldu.
Başak sen neredesin ya?
Ya su almaya gittim. Çok susadım. Yandım ben burada.
E aferin sana, ilk golümüzü yemiş olduk.
Ya tamam bu kadar ciddiye alma yani. Sanki bana kupa maçı. Ayrıca oraya bir adam koyaydın da bana su vereydi o zaman.
Oldu, başka bir isteğin var mı?
Ya ayrıca niye herkes bizim tarafta? Tek kale maç mı yapıyoruz biz yani? Nedir bu adaletsiz dağılım?
Ay canım sen oyunu anlamadın. Olay oyunun adaletsizliği değil. Olay benim kocamın süper top oynaması.
<laughs> Sen daha hiçbir şey görmedin Bülent. Kale bana emanet. Evimiz güvende. Artık herkes evinde rahat uyusun. Hadi! Hadi!
Devam!
Hadi abi!
Hadi! Ben de burası korkma!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.